Arkadaşlar, şu anda Roblox kapalı ama nasıl Roblox'a girebileceğini söyleyeceğim. Roblox burada görüyorsunuz. Şimdi ilk önce Play Store'a giriyoruz. Sonra buraya Secure VPN yazıyoruz. Aratıyoruz. Sonra buna geliyorsunuz ve bunu yüklüyorsunuz. Zaten çok hızlı yüklendiği için videoda yüklenmesini gösterebilirim. Onu söyleyene kadar yüklendi bile. Evet arkadaşlar, yüklensin şöyle. Yükleniyor. Yüklendi. Şimdi bunu kabul et diyoruz. Ve böyle gidiyor arkadaşlar. Sonra bekliyoruz. Bunu kapatalım arkadaşlar. Bunu tamam diyoruz ve bağlandı diyor. Şimdi 10 saniye bekliyoruz. Şurada en orta zaten gösteriyor. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Roblox'a girecek mi? Hepiniz göreceksiniz. Ve girdi arkadaşlar. Evet, girdi. Hatta böyle hesap açabiliyor muyum onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle. İşte bir şey yazalım arkadaşlar. Özel bilgi içeriyor diyor ya. Bunu yapalım arkadaşlar. Şifremi gösteremem arkadaşlar. Bak ileride Robux alırsak videosunu çekersem hesabını çalarsınız. Durduracağım. Ya da çalın ya. Ne olacak? Gözüküyor mu? Gözüküyor, tamam. Y L T Y N, neyse ya. Ben durdurayım, bak zengin olmayın bedava. <laughs> Neyse. Ben şifreyi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şifreyi yazdım. Şimdi dur ya, şifre neydi, şifreyi unuttum ya. Bekle, hatırlayacağım ben, bekle. Evet arkadaşlar, şimdi hatırladım. Şimdi kaydoluyoruz. Ve Ve gördüğünüz gibi şu anda Roblox'a giriyor. Roblox'a girdi. Bu şekilde artık Roblox oynayabilirsiniz yani. Kapandı diye üzülmeyin yani. Sonsuza dek kapanma şeyi olursa, mahkemeden geçemezse de üzülmeyin. Böyle girebilirsiniz. Ama o uygulamayı da yasaklarlarsa Roblox'a girdiriyor diye, onu bilemem. Ama şu anda Roblox'a girebiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Roblox'ta nasıl girdiğimizi söylediğimize göre artık video bitebilir. Bay bay.